Merhaba arkadaşlar, Dikkat Hoca Var kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle geçen hafta konuştuğumuz açı dönüştürmenin ikinci videosunu konuşacağız. Trigonometride de onuncu videodayız. Geçen hafta sadece konu anlatmıştım. Bugün onlarla ilgili karışık soru çözümü yapmak istiyorum. Bu konuyu pekiştirmek istiyorum. Ne demiştim? Birim çember son derece önemli. Burayı iyi anlamamız şart demiştim. Aşağıdaki ifadelerin değerlerini bulunuz demişim. Tanjant üç yüzü bulacağım. Şimdi ben üç yüzü istersem iki yüz yetmiş artı otuz yazabilirim. İki şekilde de çözeyim mi? İki şekilde de çözeyim. iki yüz yetmiş artı otuz diyebilirim. Hemen birim çemberimi getirdim. Şöyle gözünüzün önüne koyayım. iki yüz yetmiş artı otuz dersem bu hangi bölgede? Dördüncü bölgede. Dördüncü bölgede tanjantın değeri nedir? Eksi. iki yüz yetmişe göre açınca bunun değeri değişiyor muydu? Yani ismi değişiyor muydu? Evet. Kotanjant otuza eşittir. Dördüncü, trigonometrinin dördüncü videosunda özel üçgenleri anlatmıştım. Dördüncü video özel üçgenler. Neyi sormuş bana? Kotanjant otuz. Kotanjant otuzun değeri neymiş? Kök üç. Değeri o zaman ne olacakmış? Eksi kök üç. Ya hocam biz bunu üç yüz altmıştan da açabilir miydik? Tabii ki de açabilirdik. üç yüz altmış eksi otuz diye de diyebilirdik. Gene dördüncü bölge. Dördüncü bölgede ise tanjant eksi. üç yüz altmışa göre açınca isim değişmiyordu. Tanjant ot, çok pardon üç yüz altmış altmış olacak. üç yüz altmıştan altmış çıkartırsam üç, üç yüz kalır. Tanjant altmış olacaktır. E, tanjant altmış ile kotanjant otuz birbirine eşitti. Ne gelecektir? Eksi kök üç olacaktır. İstersem iki yüz yetmişten otuz ekleyerek üç yüzü bulurum. Ya da üç yüz altmıştan altmış çıkartarak da üç yüzü yine bulabilirim. İki türlü de açabilirim. Ne demiştim bir önceki videoda? Sinüs ekseni sinsi isim değiştirir. Yani doksan ve iki yüz yetmişe göre açarsam isim değişecek demiştim. Hemen bir sonrakine geçelim. Kosinüs iki yüz on kaçtır demiştir. Tek sefer, yani bir ile açacağım. Yani her seferinde ikisine göre açmayacağım. Bunu yüz seksen artı otuz diye yazabilir miyim? yüz seksene göre açayım. yüz seksene göre isim değişmiyor. Yine kos olacak. Şimdi bakayım yüz seksen artı otuz, iki yüz on hangi bölgede? Üçüncü bölgede. Üçüncü bölgede kosinüs eksi miydi? Evet, eksiydi. O zaman bunun değeri neye eşit? Eksi kosinüs otuza eşit. Hemen özel üçgenime baktım. Kosinüs otuzun değeri neymiş? Kök üç bölü iki. Ama eksi kök üç bölü iki olacaktır. iki yüz kırkı bulalım hemen. iki yüz kırkı da istersen iki yüz yetmişe göre açayım bunu da. iki yüz yetmiş eksi otuz diyeyim. iki yüz yetmişe göre açarsam isim değişiyordu. Kosinüs otuz. Önce bölgeye karar vereyim. iki yüz kırk hangi bölgede? Üçüncü bölgede. Üçüncü bölgede neydi sinüsümüz? Eksi. O zaman bunun değeri neymiş? Eksi kos otuz. Biraz önce yazmıştık.
Değeri ne olacaktır bu durumda? Eksi kök üç bölü iki olacaktır diyeceğim. Ve kotanjant üç yüz otuz. Bunu da üç yüz altmışa göre açayım. üç yüz altmıştan otuz çıkartırsam üç yüz otuz olur. üç yüz otuz hangi bölgede? Dördüncü bölgede. Dördüncü bölgede kotanjantımız neydi? Eksi. İsim değişmiyor. üç yüz altmışa göre açtık. Kotanjant otuz. Kotanjant otuzda bir önceki bir şey, yani birinci soruda bulmuştum zaten. Neydi bunun değeri? Eksi kök üç olacaktır diyeceğim. Tamam mıyız? Anladık mı? Peki. Devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi sinüs alfa ile özdeştir diyor. Hemen bakalım. Şimdi sinüs pi artı alfa, yani yüz seksen artı alfa. Şu birim çemberimi şöyle gözümün önünde tutmak istiyorum. yüz seksen artı alfa hangi bölgede? Üçüncü bölgede. Üçüncü bölgede sinüsümüz neydi? Eksi. O zaman bunun değeri ne olacaktır? Eksi sinüs alfa. Bu bize yaramadı. Kosinüs doksan artı alfa. doksan artı alfa hangi bölgede? İkinci bölgede. İkinci bölgede kosinüsümüz neydi? Eksi. doksana göre açınca ne oluyordu? İsim değişiyordu. Kosinüs ne oluyordu? Sinüs. O zaman bu da eksi sinüs alfa. Bu da bize olmadı. iki pi eksi alfa. iki pi üç yüz altmış. üç yüz altmış eksi alfa hangi bölgede? Dördüncü bölgede. Dördüncü bölgede bizim sinüsümüz neydi? Eksi. E, iki pi'ye göre açınca isim değişmiyor. Eksi sinüs alfa. E, bu da olmadı. üç pi bölü iki eksi alfa. üç pi bölü iki eksi alfa üçüncü bölgede. Üçüncü bölgede kosinüsümüz neydi? Eksi. E, üç pi bölü ikiye göre, yani iki yüz yetmişe göre açınca isim ne oluyordu? Değişiyordu. Sinüs alfa olacak. E, bu da olmadı. Bir tane bulamadık ya. Herhalde son şık o zaman. beş pi bölü iki. beş pi bölü ikinin hemen esas ölçüsünü bulalım. Esas ölçüyü nasıl buluyorduk? Paydanın iki katına bölüyorduk. Bir kere var. Ee, bir kaldı. Yani bunun asıl değeri kosinüs pi bölü iki eksi alfa. doksana göre açılmış. doksana göre açınca ne oluyordu? İsim değişiyordu. Sin alfa. doksan eksi alfa da zaten birinci bölgede. Birinci bölgede her ikisi de artıydı. O zaman doğru yanıtımız ne olacakmış? Edirne olacakmış diyeceğiz. Tamam mıyız? Kosinüs yedi pi artı x, on üç pi eksi x. Bir de bunlara bakalım. Bunun değeri neymiş? Hemen bunların esas ölçülerini bir bulalım mı? Esas ölçüden kolaylık olur. yedi pi, iki pi, iki pi, iki pi, altı pi çıkarırsam ne gelir buradan? Pi. on üç pi, iki pi, iki pi, altı pi çıkartırsam buradan ne gelir? Pi. Burası tamam, esas ölçü. on beş pi bölü iki. on beşi hemen kaça bölüyoruz? Paydanın iki katına bölüyoruz. üç kere dört on iki. Kalan üç mü olur? O zaman bu da neymiş? üç pi bölü iki.
Tamam. Kosinüs pi artı x diyor. Kosinüs pi artı x. Şunu gene gözümün önüne getirmek istiyorum. Pi artı x üçüncü bölgede. Üçüncü bölgede eksi. O zaman bu ne olacaktır? Eksi kosinüs x. Buraya geldim. Kosinüs pi eksi x. Pi eksi x ise yani yüz seksen eksi x ise ikinci bölgede. İkinci bölgede kosinüsümüz eksi. İsim de değişmiyor. Eksi kosinüs x olacaktır burası da. Tamam. Aşağıya geldim. iki pi eksi x dördüncü bölgede. Dördüncü bölgede kosinüsümüz artı. İsim de değişmiyor. E, artı pardon eksi yazdım değil mi? Kosinüs x olacaktır. Burası da tamam. Buraya geldim. Sinüs üç pi bölü iki. Şimdi üç pi bölü ikiye göre açınca ne olacaktı? İsim değişecekti. Kosinüs x olacak. Ama artı mı eksi mi ona karar veriyorum. iki yüz yetmiş eksi x üçüncü bölgede. üçüncü bölgede sinüs de kosinüs de eksi. O zaman bu eksi eksi cos x mi olacaktır? Hı hı. Yukarısı eksi iki cos x oldu. Burası da eksi eksi artı oldu. iki cos x oldu. Şunlar birbirini götürür. Eksi ikinin artı ikiye bölümü ne gelecektir cevabımız? Eksi bir gelecektir diyeceğiz. Esas ölçü ve sonrasında devam. Tamam mıyız? A B C üçgeninde diyor. Tamam, ben A B C üçgeninde şunu biliyorum değil mi? A B C toplamı yani üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece. O zaman B artı C yerine yüz seksen eksi A yazabilir miyim? Tamam. E, yüz seksen eksi A'yı da yüz seksene göre açmışız. yüz seksen eksi A ikinci bölgede. Kosinüs de eksi olduğu için bu ne olacaktır? Eksi, şöyle yazayım mı bunu? Bir daha mı yazayım? Kosinüs yüz seksen eksi A. Şuradayız. yüz seksene göre değişince isim değişmez. İkinci bölgede eksi kos A mı olacaktır burası? Tamam. Şimdi bunun karesini al diyor. Artı kos A mı olur? Sin kare artı kos kare A. Karesini alınca artı olur. E bu da aynı şekilde sin kare B. A artı C yerine de yüz seksen eksi B yazabilirim. E bir öncekinin aynısı. Bu da gene ne olacaktır? Kosinüse göre açtığıma göre. Eksi kos A karesi artı kos mu olacaktır? Tamam. Sin kare x artı kos kare x'in bir olduğunu biliyorum. Sin kare b artı kos kare b'nin de bir olduğunu biliyorum. Sadeleştirirsem buradan ne gelecektir? bir gelecektir diyeceğim. Tamam mıyız? X ile y'nin toplamı doksan dereceymiş. Tamam. Kosinüs x de dört bölü beşe eşitmiş. Şu ifadeyi soruyor. E ben şunu parçalarım ne güzel. Nasıl yani? Şunu şöyle yazabilir miyim? iki yani üç x'i iki y artı y. Niye böyle yazdım? E şurada iki parantezini alırsam x artı y olur. X artı y'nin de doksan olduğunu biliyorum. E o zaman burası yüz seksen artı y olur. E bakalım şimdi bir yüz seksen artı y hangi bölgede?
Üçüncü bölgede. yüz seksene göre değişince, yüz seksene göre açınca isim değişmez. Sinüs neye eşit olacaktır? Y'ye mi eşit olacaktır? Tamam. Bunu yanlış mı sormuşuz ya? Sinüs iki x artı, yo böyle sormuşuz değil mi? Bir daha bakayım şuna. iki x artı iki y. Tamam. Tamam, doksan, yüz seksen artı y. yüz seksen artı y üçüncü bölgede. üçüncü bölgede olduğunda bunu ne diye yazacağım? Eksi sinüs y olacak. Ha, e, peki şunu doğru sormuşuz da farklı yoldan sormuşuz. E, toplamları doksan derece ise kosinüs x ile sinüs y her ikisi de dört bölü beşe mi eşittir? Bir önceki videoda konuşmuştuk. E, bu eksi sinüs y, o zaman cevabımız ne olacaktır? Eksi dört bölü beş gelecektir diyeceğiz. Tamam mıyız? Peki. Bir sonraki soruya bakalım hemen. Eksi on beş pi. Hemen esas ölçü buluyoruz. Ne yapıyoruz? iki pi'nin katı ekliyoruz. on altı pi ekleyelim. yedi pi bölü iki. yediyi hemen paydanın iki katına bölüyoruz. Kalanımız ne? üç. O zaman burası şey mi oldu? Pi artı alfa. Burası da üç pi bölü iki eksi alfa mı olacaktır? Tamam. yüz seksene göre açıyoruz. Şimdi bu üçüncü bölge. Burayı açıyoruz. E, iki yüz yetmişten bir şey çıkartıyoruz. Bu da üçüncü bölge. Üçüncü bölgede sinüs de kosinüs de eksi. O zaman bunun cevabı eksi sinüs alfa. Kosinüs üçüncü bölgede eksi. Ama üç pi bölü ikiye göre açınca isim değiştiriyordu. O zaman bu ne olacaktır? Eksi sinüs alfa. E, iki tane eksi artı sinüs alfa yapacaktır. E, şununla şunun toplamı da ne gelecektir bu durumda? sıfır gelecektir diyeceğiz. Son bir sorum daha var. Bunu da yapalım istiyorum. Tanjant yirmi beş a'ya eşitse şu ifadenin değerini a cinsinden soruyor bize. Hemen bulalım. Önce tanjant iki yüz beşi bulalım. Tanjant iki yüz beşi artık uzun uzun yazmasam, yüz seksen artı yirmi beş desem, yüz seksene göre açtığıma göre de bu tanjant yirmi beşe mi eşittir? Bunun da değeri a'dır. Tanjant yüz on beşi bulalım. yüz on beşi de doksan artı yirmi beş diye açarsam, doksana göre değişince, doksana göre açınca isim değişir. Kotanjant yirmi beş olur. Tanjant burada ikinci bölgede eksi. O zaman bunun değeri de kotanjant yirmi beş olur. E, tanjantla kotanjantın çarpımı bir ise o zaman bunun değeri de eksi bir bölü a mı olacaktır? Tamam. yüz elli beşi açalım hemen. yüz elli beşi de yüz seksen eksi yirmi beş diye açarsam yüz seksen eksi yirmi beş ikinci bölgededir. İkinci bölgede eksi, bunun değeri de ne olacaktır? Eksi tan yirmi beş yani eksi a. üç yüz otuz beşi açalım. üç yüz otuz beşi de üç yüz altmıştan yirmi beş çıkartırsam üç yüz otuz beş mi olacaktır? Tamam. üç yüz altmıştan yirmi beş çıkartırsam bu hangi bölge? Dördüncü bölge. Eksi yani gene. Bu da gene eksi tanjant yirmi beş. Bu da eksi a olacak mıdır? E hemen bulalım o zaman bunun değerlerini. A eksi eksi bir bölü a. Yani burası artı bir bölü a.
Bunun değeri eksi a, bu da eksi a. Hemen şuradan payda genişlettik. A kare artı bir bölü a. Eksi iki a, eksi iki a'ya bölmek demek, ters çevirip çarpmak demek. Eksi bir bölü iki a mı olur? Şöyle yaparsam. E o zaman cevabımız ne olacaktır? A kare artı bir aşağıya verirsek eksi iki a kare mi olur? Demek ki a cinsinden değerimiz ne olacaktır? Bu ifade olacaktır diyeceğim. Açı dönüşümleriyle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Burayı daha önce bir önceki videoda söylemiştim. Birim çemberi çok iyi anlayın. Kim artı kim eksi çok iyi karar verin. İyi algılayın ki daha sonraki denklemlerde vesairede sıkıntı yaşamayalım diyeceğim. Ee, sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. İyi çalışmalar, başarılar diliyorum. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza tavsiye edin ki kanalımız büyüsün hep birlikte. Görüşmek üzere diyorum. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.